Türk Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Ali Eroğlu, Türkiye'de 1400 belediyenin yalnızca 237'sinde hayvan barınağı bulunduğunu belirtti.
Türkiye'de 1400 belediye var. Şu anda da belediye barınağı sayısı 237. Yani 1400-237 daha şeyin çok başındayız. Bunların bir defa kısa zamanda yapılması gerekiyor. Aksi takdirde sokaktaki hayvanı nereye alacaksınız?
Son zamanlarda yaşanan sahipsiz köpek saldırılarının ardından Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından başlatılan çalışmaların devam ettiğine dikkat çeken Eroğlu, hayvan barınaklarında en az 4000 veteriner hekimin görev alması gerektiğini ve bu konuda hazır olduklarını ifade etti. Belediyelerde veteriner hekim istihdamının yetersiz olduğunu vurgulayan Eroğlu, sahipsiz hayvanlarla ilgili çalışmaların başarılı olabilmesi için veteriner hekim mesleğinin önemini vurguladı.
Belediyelerle ilgili bir şey yaptık, çalıştay yaptık. Biz dün Sayın Genel Müdürle de paylaştık. O da not aldı. 4000 civarında şu anda acilen bahsettiğiniz sokak hayvanları, hayvan refahı şartlarını sağlayabilmek için 4000 veteriner hekimin belediyelerde istihdam edilmesi gerekiyor. Bu aynı zamanda Tarım Orman Bakanlığı'nda da gerekiyor.